Selam arkadaşlar. Bugün Sinema Simulator 2025'in 5. bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi 18.000'e yakın param var. Oyunu aç bırakmışım yanlışlıkla. O yüzden bu kadar para var. Yoksa normalde bu kadar param yoktu arkadaşlar. 5000 param vardı. Yani kayıt alacaktım. Kayıt almadan önce oyunu açtım ve bazı bir takım işlerimi yaptım. Oyunda kalınca böyle bir para birikmiş kendiliğinden. Sonrasında da kayda girince işte bu kadar paramız olmuş oldu. Bence bayağı da iyi oldu. Çünkü salon alırız, bilmem şeyler yaparız yani. Sonrasında para biriktirmek için uğraşmayız. Bakalım şey vardı ya. Bu 15 binlik şey vardı. Neydi o? Salon yönetiminde değil. Neydeydi? Hah, burada. Biz bunu yapmadık mı ya? Bunu mu alsam bunu mu? Açık hava sinemasında otomatik bilet satışını etkinleştirir. Evet, bunu yaptık. Şimdi otomatik bilet satsın. Çünkü öbür türlü orası boşuna duracak. 2000'imiz daha var ama bir işe yaramayacak o. Hadi açalım. Evet arkadaşlar, bu arada fazla izlenmiyor diğer videolarım. Videolarımı izleyip beğenirseniz, bir de kanalıma abone olursanız sevinirim. 7 abonede kaldı kanal. Artık 8-9 ilerleyelim ya. Bu nedir böyle? Tabi abone olmanız için kafanıza silah dayamıyor. Evet, buraya gelenler biletlerini otomatik alıp filme geçecek. Resmen otomatik bilet makinesi aldık ya. Valla arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bayağı büyüyeceğiz bu oyunda. Yalnız niye kimse gelmiyor? Ana kimse gelmiyor. Arkadaşlar kimse gelmiyor. Acayip şaş. Oha, hiç kimse gelmiyor harbiden. Neyse ben içeriye geçeyim. Burada zaten bayağı insan var. Filmi başlatalım. Belki filmi başlatınca gelirler. Lan filmi de başlamıyoruz. Ha, burada film yok. Buraya filmi nasıl koyacağız? Şuradan mı giriyoruz? Arkadaşlar burada film yok ama nasıl koyacağımı da bilmiyorum. Biraz arıza yaşıyoruz. Burayı halledeceğim ama burası biraz uzun sürecek. Harbi uzun sürecek. Belki 7. bölüme, hatta finale bile kalabilir o dışarısı. Çünkü ne yapacağımı hala bilmiyorum. 10.000. Burayı da açmak için 10.000 gerek. Pembe saçlar, mavi saçlar yine geçiyor. Bakalım ne var? Şu kamerayı alacağım. Bu kamera vintage kamera, bayağı şey oldum. Kamerayı görünce alasım geldi. Zaten kameralar da hoşuma gidiyor. Bu kamerayı alayım bir koyayım. Nereye koyayım? Çıkış kapısının önüne koyayım. Burada mı? Evet, burada. Şu köşeye koyayım. Doğru koydum mu lan? Manyağa bak. Kameranın çık şuradan. Geri nasıl alıyoruz biz bunu? Ha, C ile taşıyoruz. Neyse şu kapının orada. Tamam, doğru duruyor. Mısırımız yokmuş. Toptancıdan mısır alalım. Bu dev içeceği, fruita içeceği falan neye oluyor bilmiyorum. Bakalım başka ne yapabiliriz? Oyunun sesini kısalım da önce. Ne siz sağır olun ne ben sağır olayım. Bakayım. %50 de olsun. Zaten tek bir tane yükseltmemiz kalmış. 15.000 o da. Filmi nasıl oluşturuyoruz? Lan keşke bir tane film oluşturabilsek. Bu ne? YouTube'daki videodan bir tane buraya atayım diyecektim de.
Silmişim. Bakalım. Tamam. Salonları da yavaş yavaş geliştirelim. Sinema salonlarımız lüks olsun. Herhalde salon lüks olunca daha çok para verirler diye. Bence de arkadaşlar salonumuz lüks olunca daha çok para gelecek. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu mikrofon standına gördüğünüz gibi şunu takınca nasıl takılıyor tam bilmiyorum da. Ha, şunu böyle takınca yakında böyle konuşmaya başlayacağım ben de yayıncılar gibi. Ya böyle takılıyor ya da böyle. Onu tam ayarlayamadım ama yapacağım. Onu yaptığım gün oradan konuşacağım. Bence güzel olacak. Paramız 1292 olmuş. Dolar TL karıştırdığım için direkt 1292 diyorum artık. Lan güneş mi var burada, güneş gözlüğü takıyor. Ha, yalnız biz bugün bir şey unuttuk. Fatma Gül'ün suçu neye bakmayı unuttuk. Ne yapıyorsun lan? Bugün seni unuttum. Sana takma bıyık alacağım. Aha böyle ellemeli. Bu repliği kim yapıyor? Aşağı yorumlara yazın. Aha zombi. Lan koltukların içinden geçti psikopat. Lan kaçıncı sıradasın? İçeceği ver ver diyor. Arkadaşlar sinema salonumuz yok satıyor. Ama sinemayı yok satıyor. Şu dışarıyı da bir çözebilsek herhalde milyoner olacağız. Ya da milyarder. Lan filmi nereden alacağız ya? Şu seanslar neredeydi? Seanslar. Aha bulduk arkadaşlar. Tamam, arabalı yere de film koyduk. Şimdi müşteri gelecek mi? Çünkü film koyduk. Müşterinin gelmesi gerek. Kaça koyduk filmi ya? Filmi kaça koyduk? Ha, araç giriş saati 1 PM yazıyor. Saat 1'de geliyorlar. Saat kaç? Saat 7. 8, 9, 10. 6 saat. 6 saatleri var. Ulan film oynuyor. Kapa kapa elektrik yazmaz. Lan elektrik parasını kesecekler. Bu kadarcık mı insan? Neyse. Olsun. Arkadaşlar finale kalmadan sinemayı çözdük. Şu anda boşuna film oynuyor burada ama o saat 1 olsun. Ondan sonra birileri bilet alır. Sinema salonumuz yok ki, başka film olsa ne olur? Fruta içeceğini de nereden alacağız acaba? Onu çözemedim. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Lan adamın pantolon çamur içinde. Dışarı çıkar şunu. Çamurlu hep pantolon. Nerede şimdi bu? Ama neyse, temizlikçiler temizler. Zaman da geçmiyor bile. Oha, seviye 12 olmuş. Ne ara olduk lan? Arkadaşlar ne ara seviye 12 olduk? En son 7 idik. Allah Allah. Lan ne ara seviye 12 olduk harbi. Ben bile şaşırdım. Şimdi bakalım şey alabileceğiz mi? Çalışan alabileceğiz mi? Temizlikçi al. Temizlikçi alabiliyoruz mu? Alamıyor. Teknisyen, teknisyen, temizlikçi, kasiyer alamıyor. Teknisyen alamıyor. 14.888 mi? Eksi. Abo. Çok pis giriyor bize. Ordu kurdum ordu. Teknisyenle temizlikçi ordusu kurdum. Şuraya film var artık. Boş değil. Boş mu lan? Oğlum buranın girişi nereye? Bariyerleri indirdim. Filmi başlat. Başlatsam mı? Başlatmayayım. Elektrik yap. Elektrik yazar. Elektrik yapar. Ha tamam. Buraya da bir tane şey alamıyoruz mu ya kasiyer? Bence çok var arkadaşlar.
Harbiden milyoner olacağız. 10.000 biriktireyim arkadaşlar. Şu daha fazla alan aç denilen yer var ya. Burası. Burayı bu bölümde açabilirsek açalım. 10.000. 10.000 dolara direkt açıyoruz burayı. Zaten bence bugün 10.000 dolar kesin yapar. Yani 10.000 dolar da yapamazsak bugün yuh. Arkadaşlar bu arada kamera da kötü durmuyor değil mi? Bakın. Bir yandan bakalım. Bir de şurada. Neyse tamam. Tabii ki de şaka. Evet şimdiden 5000 yaptık arkadaşlar. Yalnız zombi gibi niye içinden geçiyorsunuz? Makine yine değiş galiba. Evet arkadaşlar makineler yine değiş. Şu anda saat 11 oldu. Sol altta görüyorsunuz arkadaşlar. 11. 2 saat sonra arabalı film başlayacak. Bence biz burayla ilgilenelim. 2 saat sonra arabalı filme gideriz. Daha doğrusu arabalı sinemayı vallahi iyi bir sinema salonu. Bence bu kamera da burada güzel durur. İyi bari en azından içine girmiş. Hepsi mavi saçlı. Aa, saat 12 oldu. Bir saat kaldı sinema film. Dur lan şaşırdım. Arabalı sinemaya. Şimdi başka ne yapabiliriz? Başka fazla yapacak şey de kalmadı galiba. Film lisanslamaya gelelim. Arkadaşlar buradaki en pahalı film neydi? Şu Snowball. Şimdi biz burada önce garantiye alıp o genişletmeyi alalım. Sonra da Snowball'u alalım. Sonra bu filmlerin hepsini alırız yavaş. Müzayede de var. Bu ne? Aha 250'den film teklifi verdik arkadaşlar. Ne bu? Arkadaşlar bir yerimize giriyor bu ama. Şöyle basıyorum gitti ben. Lan en yüksek teklifi ben verdim zaten. Daha nereye vereceğim? Çat oldu. 7000'e filmi almak da enayilik gibi biraz ama inşallah bu parayı geri kazanırız. Para kalmadı. Daha ne istiyorsun? Para kalmadı. İliğime kadar emdin. Vallahi 1000 TL mi kaldı? Ne kadar kaldı? Arkadaşlar korkutuyor. Pazar fiyatı ne kadar aldı? Biz bunu 8500'e mi aldık? 20.000 dersem kimse almayabilir. 15.000 pazar fiyatı. 150.000 yazdı. Arkadaşlar filmi aldım, satılığa çıkardım. Lan araba gitti. Araba gelir mi ki? Bence gelmez bu saat.
Şuna bakayım. Tamam, salonlarımız bayağı lüksleşti. Özel filmlere bakalım. 3 gün beklememiz gerekiyor. Bunlar ne? Ana, garip garip şeyler buldum. Hangisi daha güzel? Bilim kurgu daha güzel. Vazgeçtim. Parası da güzelmiş onun. Ama ondan alalım. 4 salonunda bilim kurgu yapacağız. Arkadaşlar 4 salonu bilim kurgu yaparsam 30.000 dolar istiyor. 30.000 doları da nasıl yapacağız bilmiyorum. Ama yaparız. <laughs> Tokadın sesi buraya kadar geldi. Böyle çat diye bir vurdu. Tokadın sesi buraya geldi. Tokadın sesini nasıl duyurduysa artık. Adamı mı kinlenmiş, ne yapmış? Lan bir tane araba gelsin ya. Araba gelmiyor. Bak araba gidiyor, film oynuyor. Araba geliyor, film bitiyor. Mantığına bak. Ben bu oyunun mantığına tövbe tövbe. Mantığına osturayım ben bu oyunu. Hızlı gidin lan. Geri zekalı karnı bırakıp mı? Lan oyuna sonbahar gelmiş, buraya yaz. Siz niye koşuyorsunuz lan? Lan ordu çıkıyor sinema salonundan. Bizim hala 2700 dolarımız mı? Doğru söyleyin lan, siz mi alıyorsunuz paraları? Tipe bak. Yine osturdu. Yemin ederim kurşun asker gibiler ha. Ama savaşa yollasan hepsi ölür. Bari ben bu kulübede durayım ya. İçeride her şey yerli yerinde. Bakalım bize bu filmden 420 dolar mı kaldı? Tır para. 420 dolar. Şuna bak, bütün koltuklar da dolu. Hangi salonda bütün koltuklar dolu? Bir sürü salon var. 4 tane salon. Ha, 4 tane salondan 420 dolar kalacaksa iyi. Ha, salon birden kalıyor. Salon 1'den 420 dolar, 2'den 296 dolar, 3'ten 390 dolar. Ulan iyi ha. Kısa günün karı. 4'ten de 300 dolar. Wow, iyi sakal atmışız ha bugün. Tamam çıkıyor. Lan kasadan çıktık ya. Ha, çıkmamış daha. Ne kadar? Oh, yine geçirdi bize oyun. Kısa günün karı dedi. Kısa günde oyun bize geçirdi. Biz 10.000'i bugün nah bir açtım. Hadi bakalım. Hadi bir 10.000. Acaba benim açık artırmadan aldığım film satılacak. 8.000'e aldım, 15.000'e sattım. O filmi almasaydım bugün o genişletmeyi de alırdım. 2 günü kaldı. Burada özel filmlerin pazar fiyatının normal dönmesine kaç kaldı o göre anladık. Tamam, şimdi tekrar arabalı yere gidebiliriz. Çok hızlı eksiliyor para. Bakalım çok da hızlı artacak. Lan buraya mı geliyor dedim. Bu bilet şeyi açık mı? Yok değil mi? Açtık. Arkadaşlar ben burada videoyu keseyim. Araba geldiğinde nasıl bir şey oluyor onu görürüz hep beraber. Yoksa saat 1'de geliyor, şu anda 10. Saati bir 12 yapayım, 1 yapayım. Tekrar videoyu başlat. Arkadaşlar saat 1 oldu. Şu anda arabanın gelmesi gerekiyor ama gelecek mi bilmiyorum. Vallahi ben de sizin gibi bekliyorum. Anında geldi vallahi. Film niye başlamıyor onu anlamadım. Aha, yerine geçtiler vallahi. Oo, bayağı araba geldi. Arkadaşlar bayağı araba geldi. Vallahi acayip şaşkınım şu anda. Bence bayağı para kıracağız.
Oha, arabaya bak. İçimize girdi. Şimdi akşam olunca mı filmi başlatacağız şimdi mi? Neyse, herhalde uyarı verir. Bunlar yerleşsin. Ben diğer kasalara bir bak. Burada iyi. Arkadaşlar harbi zengin olacağız. Bunlar böyle bekleyecek mi? Ya araba gelmiyor başka. 14 seviye olmuşuz. Filmi başlatamıyorum. Filmi niye anlamadım. Neyse, gelebildiği kadar gelsinler. Herhalde film de otomatik baş.
What is this?
Seriously?
Evet, 10.000 hele şükür birikti. Evet arkadaşlar, sinema salonumuzu genişlettik. Şöyle eğlence alanı alalım. Arcade makinesi böyle deniyor herhalde, ben de tam bilmiyorum. Eğlence makineleri aldık. Sonra başka bekleme alanı alacağız da <laughs> paramız yok. Ama hak var. Vallahi arkadaşlar öyle bir büyüdük ki burada arabalı sinema salonumuz, burada normal üstü sinema salonumuz, artık ultra zengin olma yolunda gidiyoruz. Evet, sinemada başlamış. Otomatik başlıyormuş. Birinci bölümde zengin olacağız demiştim arkadaşlar. Dediğimi yaptım. Zengin olma yolunda gidiyoruz. Dördüncü salonu açtık. Beşinci salonu da açacağız. 4000 lira. Hayır lira diyor. Tuvalette ayna yok. Arkadaşlar bazen bu tuvalette birbirlerine girebiliyorlar. Artık ne yaptıklarını söylemek istemiyorum. O yüzden sinema salonuma çok koruma alacağım. Evet, oyun makineleri de buralarda. İnşallah onlar da paralıdır da bayağı para biriktiririz. Bakalım şuradan bakabiliyoruz. Yok, bakamıyoruz. Neyse, toptancıdan yine mısır ve içecek alalım. İlgili makine diyor. İlgili makine hangisi ya? Çok mu aldık? Ne yaptık? Evet, biraz fazla kaçırmış olabilir. Birinde alarm hala çalıyor, susmadı. Yine eksiye indik. Biz bu eksiden hiç çıkamıyoruz ama eksiden çıkamaya çıkamaya da zengin olduk. Banka falan da yok bu oyunda herhalde. Bir gün kalmış bizim açık artırmanın bitmesi. Hadi bakalım. Arabalar gelecek mi acaba? Ama onlar biri de geliyordu değil mi? Evet, biri de geliyor. Şöyle ben burayı açık bırakıyorum. Onlar gelsin, biletini alsın, filmini izlesin, sonra da defolsun gitsin. Anladınız. Bu ne yapıyorlar? Bu niye buraya geliyor? Burada ne var? Ana! Arkadaşlar bu açık yere, bizim arabalı yere çıkan yer mi sinemada? Tamam, anladım. Genişletmeyi aldık. Açıldı. Oynayabiliyoruz mu makinede? Makinede oynayamıyor.
Yok, 8'i almayacağım, 4'ü alacağım. Bura ne lan? Hadi şu tuvaleti anladım da. Bura ne? Lan insan bari duş yeri yapar. Saat hala 1 olmadığı için arabalar gelmiyor. Bir 1 olsa da arabalar gelse. Herhalde arabalar daha çok para veriyor. Evet, bizim müşteriler ışınlanmayı keşfetmiş. Sinemacı abi para basıyor. Bu arada arkadaşlar artık tabelayı da değiştireceğiz. Yavaş yavaş. Pavyon tabelası yapmayı. Şöyle gidip tabelalara bakalım. Tamam, bütün salonlar lüks. <laughs> Tövbe tövbe. Kafam karıştı yine. Tüm salonlar lüks. Tabelayı nereden değiştiriyorduk? Salon yönetimi değil değil mi? Değil. O zaman tabelaya tıklamam. Yo, böyle de olmuyor. Evet, 2 saat sonra arabalar gelecek. Tema ne? Buydu değil mi? Yavaş yavaş bilim kurguyu da alabiliriz arkadaşlar. Tüm sinema salonu. Yükseltmeler buydu. Yalnız para bir anda arttı. 15 seviye olmuşuz. Ne ara oldu? Aha bir tane daha arcade makinesi. Aha bir tane daha. Bir tane daha. Ve bir tane daha. Ve bir tane daha. Bir de ne göreyim? Bir tane daha. Al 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 al. Köküne kadar. Al. Köküyle al. Heh, kökünü geçirdiler. Bir 200'lük yollar mısın canım orada? Çok teşekkürler. Çok nazik. Fakir kaldı. Maşallah bir sürü oyun makinamız oldu. İnşallah para geliyordur onlar. Lan kumar makinesi almışız. Arkadaşlar kumar makinesi ha bu, sakın bunu oynamayın. Ha bak salak oynuyor. Oyna da paranı ver. Ha bak hiçbir şey alamadım. Lan bir kere bile şu makineye vuramadım ha. Makineye vururum diye şöyle monitöre vurmam yok mu? Oha, mikrofon zıpladı. Ha bir kumar makinesi daha. Bu da Atari makinesi. Orada da 8 ne lan? Sakız makinesi var. Çok güzel lan. Saat 2 olmuş. Arabalar geldi mi? Gelmezler mi? Gelmişler. Lan sanki hep Skoda geliyor ha. Yok, Honda, Skoda, Skoda. Bu Honda mı Hyundai mı belli değil. Bu geç kardeşim, bekleme yapma. Valla yarı Hyundai yarı Honda cinsi bir şey. Subaru da olabilir. Ama şu Hyundai. Kırmızı olan Hyundai. Tamam, film otomatik başlar zaten, beklemeye gerek yok. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ben videoların altına abone ol butonu falan koymuyorum. Zırt pırt kara sinek gibi bitmesin diye. Ama buradan söylüyorum. Abone olup beğenirsiniz. Yani inşallah beğenirsiniz. O ben videoların altında zırt pırt kara sinek, sivrisinek gibi çıkan abone ol, beğen, zile bas çıkan o figüranları sevmiyorum. O yüzden koymuyorum. Çok rahatsız edici oluyorlar. İnşallah siz abone olup beğenirsiniz. Bu arada videoları da paylaşmayı unutmayın.
Şimdi bir de 15.000 biriktirelim. Aha, biri altına sıktı. Şu film satıldı mı acaba? Bir filme bakalım. Hala mı bir gün var la? Kaç gün oldu bekleme alanı? Müşteri memnuniyeti %100. Arkadaşlar şu beyaz koltuklar, şu sarı kahve değil mi? Sarı kahve, evet. Sarı kahve koltuk gibi olacak. Tabi direkt onun gibi mi olacak yoksa başka koltuk gelecek? Bir bakalım. Evet, direkt onun gibi olacak. Evet, eli MSC'ye gitti yine. Yok, direkt onun gibi olmamış. Beyaz kaldılar. Ama her tarafta bekleme alanımız var. Dördüncü salonu da bir türlü alamadık. Neyse arkadaşlar, şimdi dördüncü salonu alırız.
No. No.
Valla hem dördüncü salonu alacağız arkadaşlar bu gidişle, hem de sinema salonunu genişlet.
Hey. Are you kidding me?
Küfür mü etti lan o? Bu arada sinema salonumuz artık hiç kirlenmiyor. Bayağı bir temizlikçimiz olduğundan dolayı hiç kirletmiyoruz. Daha doğrusu kirletiyoruz ama çok temizlikçimiz olduğundan dolayı anında, saniyesinde temizleniyor. Yani 3 tanesi burada, ikisi içeridedir. Ah, biri geldi. Makinelerimiz de bozulmuyor. Teknisyenlerimiz maşallah. Film oynatılıyor mu? Evet, film de oynatılıyor. Artık otomatiğe sardık oyunu. Bir tane de ben çakayım şuna. Kimseye çakmadım sabahtan beri. Evet, makineler tamir oldu. Bizim para bitti. Arkadaşlar ben şu parayı yapayım, ondan sonra geleyim. Yoksa video uzar. Arkadaşlar parayı yaptım sayılır. Evet, şu anda sayılmaz. Şu anda kesin yap. Ve 4 numaralı salonu alacağız. 4 numaralı ne kadar diyor? Arkadaşlar 4 numaralı mı? Hani 4 numaralı değilmiş. 5 numaralıymış. 4 numaralı zaten bizim. Evet, 5 numarayı da aldık arkadaşlar. Ve bayağı büyük salon burası. Hatta makinası da büyük. Ta tavana dayanıyor. Şöyle seansları düzenleyelim. Buraya da bir seans ayarlayalım. Ve sonra videomuzun sonuna gelelim. Şöyle buraya da böyle filmler koydum. Bence çok iyi oldu arkadaşlar. 5 numarada böyle çalışacak. Şimdi 5 numaraya da bir tane koruma aldım. Başka ne alıyor? Bu kadar. Başka bir şey almaya gerek yok. Yükseltilecek şey var mı 5 numaranın? Evet var. Paramız artık o kadar çok hızlı artıyor ki 2 saniyede yükseltmeleri yapabiliyor. 5 numaranın son haline bakmadan videoyu bitirmeyelim. Bu arada sinema salonundayız herhalde, film başlamış. Evet, bir 1500 lira bir birikse de artık.
Drop the beat. Drop my phone. Where's my keys? No. DJ playing hot. Somebody
İnşallah YouTube bunun için bana telif atmaz. Tamamdır. Her şeyini yükselttik.
Lights.
Who is this? Sausage! Wait, what? Who put sausage on the DJ table? Bro, this is not a buffet. Wait, why is it
Vallahi arkadaşlar o şarkı sesi nereden geliyor ben de anlayamadım.
Sausage! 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 Legendary moment. People crying. Sausage.
5 numara neredeydi?
Sausage. Forever. In our heart.
Şura değil mi? Evet bura. Bakalım biz buranın neyini yükselt. Yine iyi bence. Pek yükseltilmiş gibi durmuyor ama yine iyi. Ha, zombiler yine yürüyor. Bu şarkıları ben mi koydum lan?
Wait, I put sausage on the DJ table, bro. This is not a buffet. Wait, why is it vibrating?
Şimdi anladım. Arabalardan geliyormuş.
Sausage!
Yavşak. Ne milleti rahatsız ediyor. Evet arkadaşlar. 5. bölümünde sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.